Bir bayanın karşısındaysan adam işte abazaysa veya hiçbir kızla konuşmamışsa böyle heyecandan eli ayağı titreyebilir. Sen onu nasıl düzeltiyorsun? Benim kafama takılan olay o.
Şimdi hocam ilk önce bir kitap okuyor.
Nasıl arkadaşlar kostüm? Çok iyi değil mi? Ananı satayım. CHİBİ KATARINA. <laughs> Oy, CTRL 3. CTRL 3'ü bu. Bak CTRL 3 bu. İkisi bu. <laughs> Oha çok iyi. Bak bak bak. Hareketlere bak oğlum. Bak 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 bak. Neler yapıyor. <laughs> Yürüyüşe bak amına koyayım. Çok iyi. Abi bunu bak mesela Riot bunu niye yapmıyor? Ben onu anlamıyorum. Bak adamlar yapmış mesela. Custom skin yapmışlar. Beleş dağıtıyorlar. Bunu Riot niye yapmıyor mesela yani? Mis gibi kostüm yani. Abi bunu neden mi yapsın? Salak mısın oğlum? Nasıl neden yapsın? Millet alır yani, baksana. Bak bıçağın gölgesine bak. Daire çiziyorum bak nasıl. Bıçağın gölgesine bak. Çok iyi oğlum. Kafası çok büyük. Tamam, Çibi'nin olayı o değil mi kardeşim zaten? Çarın ciddiyeti kaçar. Siz de hem pahalı hem geç gelen RP'lerden bıktınız mı? O zaman klientten kat kat ucuz RP farkıyla ve hızlı teslimatıyla Hesap.com tam size göre. Bu. Hem TR hem de West sunucusunda RP satışları mevcut. Üstelik sadece LoL'le kalmayıp Valorant ve PUBG'de de satışlarını sürdürüyorlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi doya doya yapabilirsiniz. Ulan koydum. Daha geçenlerde Gay Gragas çıkmadı mı? Neydi lan onun ismi? En son çıkan Gragas'ın kostümü ne? KDA Gragas çıktı ama adam gelmiş ciddiyet diyor ya. Ondan sonra Urgot'un bir tane kostüm vardı böyle renkli menkli. Neyin ciddiyeti bu koyayım? Urgot alan Urgot. Gragas sence ciddi çağırma. Urgot değil mi kardeşim? Boş yapıyorsunuz. Look at my umbrella, hello, hello, hey, hey. Look at my umbrella, hello, look at my umbrella. Oy. Riot gitsin Lux kostümü çıkarsın. Mal Riot. Oy neler yapıyorsun?
Adam Twitch jungle yapıyor lan. Dur keselim gidip. Five rank ne MK bronz oyuncusuyum, daha zor adamlar geliyor. Ya siktir lan. Lan bronz seni. Daha zor oyuncular geliyormuş. Bu uygulamayı nereden yapıyoruz? Killer Skins sitesinden kardeşim. Kanka W'yu atsana. Look at my umbrella, ella, eh, eh, eh. Look at my umbrella, ella, ella, eh. Look at my umbrella, ella, ella, eh, umbrella, ella, eh. Yasuo Chovy'ymiş, öyle bir bilgi geldi. Dakika 6'da mahvolmuşu bitirdik. Ve üstelik hangi elo tahmin edin? Oğlum bıçakları çok şey değil mi? Kaliteli duruyor bayağı. Oğlum gerçeğinden daha kaliteli duruyor lan. Harbiden çok iyi yapmışlar ama yani kim yaptıysa harbiden eline sağlık. Skin yapımcısı sponsor mu? Öve öve bitiremedim. Adamlar bana niye sponsorluk yapsın oğlum? Güzel yapmışlar, övüyoruz işte. Sen de yap, seni de övek. Seni.
Takımından biri katledildi.
Şaka yapıyorsun. Bak ama durma bak, keserim seni. Bak durma öyle. Bak. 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 Ya kaşınıyorsun ama yani. <gasps> Güzel.
<laughs> Az siktir, kayacak gelecek adam bana. Az siktir. Lan! Ananı sikeyim. Ananı avradını.
Bir rakip katledildi.
Şincik. Bir hız kesen yapıştıralım buraya. Bota TP atacağım ya. Derken iyi bari geldim. MJ'yi mi çekseydik acaba la? Harbiden bir MJ alayım ben. 1500 gold. Herifler bana mı geliyor? Yani gelin kardeşim, neredesiniz? Hadi hadi koş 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 koş. Koş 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 koş.
Aman vermiyor.
<laughs> Oh shit. Abartmayalım ya. <laughs> Neyse bir yandan Yasin Prof'u izleyelim lan.
Ondan sonra ardından ders işliyoruz. İlk başta teorik ders. Şu anda da çocuklar teneffüs, siz derste geç kaldınız buluşmaya. Şu an ders dedik, şu anda dersimiz de bölündü. Birazdan ders de işleriz yanınızda. Aşması için kitabı okuyor, düşünceleri bir oturuyor.
Ders bölünmüş.
Birkaç film de izliyor. Ondan sonra teorik eğitim yapıyoruz. Bu sosyal kaygı durumundan bahsediyoruz. Ondan sonra saha eğitimi yapıyoruz. Sahada birebir insanlarla sosyalleşmeyi, toplumu nasıl yöneteceklerini onlara öğretiyoruz.
Ya ben şimdi Instagram'a senin bir iki videonu izledim. Yani bir yerde iki tane kıza denk geliyorsun. Kızlara bir şey diyorsun, hadi gidelim falan diyorsun. Kızlar da geliyor peşine. Yani bu kadar basit bu iş yani. Öyleyse herkes bir manita araklasın abi yani. Yani onu nasıl ikna edebiliyor yani?
Yani ya hocam biz şöyle söyleyeyim, money time işi yok, kız tavlamaymış, o tür şeyleri ben sevmiyorum. Ben sosyalleşme üzerine öğretiyorum. Yani öyle tavlamaymış falan değil.
Sizin yaptığınız videolar kurgu mu? Yani onları tanıyorsunuz. Bir iki laf diyorsun. Sen mi ikna ediyorsun yoksa zaten onlar ikna edilmiş. Muhabbete mi giriyorsunuz yani?
Ya şimdi şöyle bir durum var. Bu mesela sıfırdan bir insana merhaba, ne haber, ne yapıyorsun?
Lan?
Peygamber Efendimiz ne diyor?
Nereye gittiler?
Birbirinizin ünsiyetinden haberdar olun. Hani o kimdir, bu kimdir, ne haber, iyi sen, ne yapıyorsun, nasılsın? Bunları öğretmemiz gerek.
Ya ama şimdi o büyük şehirde olmaz ki de. Şimdi ben büyük şehirde bir yere bir durağa gittim. Ay kanka ne haber, ne yapıyorsun falan, adam siktir git amına koyayım der ya. Sen ne ayaksın der.
Ya estağfurullah hocam.
Ha biraz daha böyle küçük yerlerde bu olabilir.
Yok hocam şöyle söyleyeyim, hani o anki mesela durumda konuşuyorsun. Ne haber, iyi sen, ne yapıyorsun? Onunla arkadaşlık kurmasını sağlıyoruz.
Amına koyayım ya.
Öğrencilerin bir kendini tanısın hatta gelmişken. Siz bir kısa bir şekilde kendinizi tanıtın da sonra teneffüsünüzü yapın.
Öncelikle merhabalar, tekrardan hoş geldiniz diyeyim. Ben şarkıcıyım. Kendi çapımda müzikle ilgileniyorum.
Evet.
Yasin hocam da şöyle söyleyeyim. Bir anksiyetem vardı benim. Daha öncesinde 2019 döneminde sanatçı, şu an çok ünlü bir sanatçı.
Benim de evet.
Kendisi Uzi diye birisi, bilir misiniz bilmiyorum.
Biliyorum.
Canlı yayında kavga ettik. Çok fena bir linç yedim ben. O yüzden bir anksiyete oluştu bende.
Niye tartıştınız?
Şu an Güngören'in yarısı beni arıyor mesela.
Allah Allah.
Bulsalar vuracaklar, öyle söyleyeyim.
Şöyle söyleyeyim.
<laughs> Ne diyorsun amına koyayım?
Hem öğrenci buraya mı gelsin, nasıl yapsak?
<laughs>
Yani kırdıysam da özür dilerim yani bu arada.
Hasan sen de kendinden bahseder misin?
Nasıl?
Yani böyle söylemeniz doğru değil hocam. Kız mı erkek mi? Hani şüpheye düştüyseniz hani şey yapmanız daha iyi olur. Evet. Siz Hasan sen de kendinden bahseder misin?
Ben de müzik yapıyorum, rapçiyim. Derdime derman, dinlemem ferman. Kimseyi anlamam, herkes düşman. Kapalıdır kapılarım, çıkamadım o an. Gecelerim uçurum, sonumdu hüsran. Sevmem asla, sözler şahane, sığındın arka.
Bugün mesela siz gelmeden önce biz şarkı çalıştık. İlk önce ince tonda çalıştık. Şey söyledik.
Sevdik, sonunu bile bile sevdik. Sonra orta ton.
<laughs> Ne diyor lan?
Gençlik, tabii kolay yolu seçtik.
Abi bunlar ne diyor ya?
Bu şekilde diksiyonunu geliştiriyor.
Orada Aleyna öğrencimiz de tanıtsın kendini
Şimdi
Nerede lan bu?
isterseniz.
evet.
Tanıtma. Gel Aleyna, sen de tanıt kendini.
Diyafram dersine geçecektik biz de şimdi.
Sevdik. Sonunu bile bile sevdik.
Diyafram dersi yapacaktık. Tabii tabii benim.
Merhaba, ben Aleyna. Sosyal kaygım daha çok aileden gelen bir şeydi.
Evet, bu kadar.
Çocukken boşanmış bir ailenin babanın çocuğuyum.
Ev ziyareti videosu da çektim benim YouTube kanalımda.
Hmm.
Şey yaptık. Şimdi diyafram sesi çalışacaktık burada. Diyafram için. Diyafram ilk başta nefes alın mesela hocam. Göğsünüz şişiyor, yanlış. Karnınızın şişmesi gerekiyor.
Ya benim ben.
Evet. Bu şekilde karnınızın şişmesi gerekiyor.
Onlarla uğraşamam ben.
<laughs> Diyaframa vuracak. Burası diyaframı yap. <laughs> Burada diyafram kaslarını çalıştıracaktık şimdi dersimizde.
Şaka mı aga bu?
Burnundan nefesini alıyorsun karnına. <laughs> Sesi daha kuvvetli olması için diyafram kaslarını
Aga çok çok rahatsız edici ya bunlar.
geliştirmesi gerekiyor.
Güncel olarak dating koçu olduğumu söyledim. Hem bunu yapıyorum hem de dating koçluğu yapıyorum zaten. Daha demin bahsettim. Hazreti Mevlana'nın da söylediği gibi önemli olan aynı kelimeleri konuşmak değil, aynı duyguları paylaşmaktır.
I'm flash hooking Ziggs right now if he walks up. I'm not kidding.
Skill'leri çok hızlı dönüyor.
Oh my.
Oy.
Just play the vision team can.
Yeah, but they are top side.
Kostüm nasıl? Tam palyaço gibi yürüyor. Tam şako gibi yürüyor.
They are top. Hey, can we defend this play? We have double TP.
Dereceli giremedik henüz, hayır.
Slow it.
Efekti postlar var bol skill manager'da. Kanka ben ne oynuyorum şu an? Bu efektli değil mi?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
O ne lan, balon patlatma sesi geliyor Q atınca. Çok iyi.
Bunu sevdim. Sadece aptallar tereddüt eder.
Bu eleman iyi oynuyor. Hayırdır? Bize de mi Smurf geldi lan?
Zevkle.
Güzel bir takas.
Seçimimi yaptım.
Flash atmazsın herhalde ya.
Hedefe doğru.
Gelme artık.
Oyunun kurallarını boz.
Tek MC'yi çaktım.
Dönüş yok.
O TP'm de var, çok iyi.
Aya hazır mısın?
Ya abicim artık la. Aa.
Düşmanlarını
Oğlum tam bir Mundo main amına koyayım ya. Ne yapıyorsun ki kanka yani, gel he, ne oldu?
İlginç. Yapabiliyorum.
6 oldu ya.
Seçimimi yaptım.
Prestij hali biliyorum. Gerek yok aman aman. Bir fark yok ki.
Dans edelim.
Şaka mı bu? Ölsene.
Oyunun kurallarını boz.
Oğlum ulti atmadım mı bu az önce? Ne zaman bitiyor bunun ulti?
Hacı ölsene amına.
Başlasın artık.
Yahyemir 10 Türk Lirası bağış gönderdi. Seni çok seviyorum nokta abi. Ayrı, Katarina, oynar mısın? Lütfen nokta abi. Seni çok seviyorum nokta abi.
Ne nokta abi? Oğlum can donate ya.
Belaya hazır mısın? Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Skin fena weakmiş yalnız. Kardeşim çok iyi kostüm bence. Bence bayağı iyi kostüm.
İlginç.
Ne oluyor lan?
Ne o? Yoksa korktun mu? Zevkle. Katliam başlasın artık.
Yahyemir 10 Türk Lirası bağış gönderdi. Abi, neden atacağım donateyi sikiyorsun? Abi, yapma, abi, özür dilerim, abi, ayrı.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Oy, yarra vurdu kafasına.
Bir rakip katledildi.
Hedefe
<clears throat>
Seçimimi yap.
Maymun da amına.
Katliam başlasın artık.
Gelme artık ya. Gelme ya.
Yahyemir 10 Türk Lirası bağış gönderdi. Abi, niye, abi, ayrı, Katarina, oynar mısın, abi, lütfen, abi, ayrı, Katarina.
Anan anan ya. Tam koydum. Donate sesinin bug'ını bulmuş ya.
Yakın tut, düşmanlarını
Aga bu İllayo'yu ne böyle? İllayo'yu felaket felaket ved. Oğlum adamlar ikinci kuleyi alıyorlar. Alo. Kanka herif hala yüzsüz gibi vurmaya devam ediyor ya. Hay aman koydum seni, gel buraya.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Bak hala. Kaçacak mı öyle? Sakin ol reis. Ne yapıyor?
Katliam başlasın artık.
Yahyemir 10 Türk Lirası bağış gönderdi. Abi, ben, pezevenk değilim. Abi, ayrı, Katarina, oynar mısın? Abi, para, atıyoruz, suçlu.
Hacı gitsene artık, sen de yapışmış götüne ama. İllo'nun gitmiyor ya.
Hedefe doğru.
Şunu da alayım derken şunu alayım.
Katliam başlasın artık.
Ne oluyor lan? Oğlum alt taptaydım, ne yapıyorsun? Herif korkudan <laughs> altına sıçtı. Dur geliyorum oraya. Geldim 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 geldim.
Sakin olun hacı, sakin olun. Kanka adam çok MR çıkıyor ama.
Seçimimi yap.
Adam çok MR çıkıyor. Alalım o zaman içlik değneğini.
Katliam başlasın artık.
Yahya.
Yahyemir 10 Türk Lirası bağış gönderdi. Abi, döner, paramı, sana, attım, abi, bu, akşam, aç, kalacağım, abi, iyi yayınlar.
Oğlum öldü lan çocuk. Hareket hızım kaç şu an? 495. 500'de koşuyoruz.
Düşmanlarını gafil avla.
Her yere yetişiyoruz. Bu ayakkabı bayağı iyi aslında düşük elo için. Sürekli her yere yetişiyorum. Baron base'i var zaten. Kanka adamın aldığı iteme bak. Gerçekten mi ya?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Hacı herifler alıyor kuleyi, bir yarasanız acaba.
Ne o? Yoksa korktun mu? Katliam başlasın artık.
Yahyemir 10 Türk Lirası bağış gönderdi. Abi, para, atıyoruz, sövüyon, abi, atmıyoruz, yine, sövüyon, abi, yapma, abi, ayıp.
Kalmayan
<laughs> Salak ama. Bu çok güzel bir TP bu. Çok iyi bir TP.
Oyunun kurallarını boz.
Müthiş bir TP geldi. Baba geldi. Baba geldi. Baba geldi. Geldi baba. Thresh'e fokuslayın oğlum. Dikkat edin oğlum Illaoi'ye. Dikkat edin. Dikkat edin adam a**ayım, şaka mı bu ya? Şaka mı bu Illaoi ya? Hadi kestik kestik bu adamı kestik. Güzel.
Seçimimi yap.
Aa, adamlar F attı lan. İyi bari. Uğraştırmadı Illaoi'yi.
Katliam başlasın artık.
Yahyemir 10 Türk Lirası bağış gönderdi. Bu son donate abi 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 abi.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.